Bu haftaki Cuma hutbesinde 8 Temmuz'da Miraç kandili olması nedeniyle Miraç olayını Peygamberimizin Cebrail Aleyhisselam'la birlikte Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya Burak adlı bir binekle gittiği, orada iki rekat namaz kıldıktan sonra Miraç'a çıktığı, Miraç esnasında 7 kat semanın her katında bir peygamber rastladığı ve Miraç'tan da 5 vakit namazı getirdiği şeklindeki Kuran ve sünnete aykırı olarak anlatıldı. Kur'an'da geçen Miraç olayını kayıtlara geçmesi için bir defa daha anlatabilir misiniz? Peygamberimizin Miraç'tan getirdiği söylenen 5 vakit namaz doğru mudur? Şimdi başka bir soruya şey kalmaz herhalde, yer kalmaz ama 17. sureyi açın lütfen. İsra suresi 281. sayfada. Burada Allahü Teala şöyle buyuruyor. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî baraknâ havlehu linuriyehu min âyâtina. Kulunu bir gecede Mescid-i Haram'dan El Mescidül Aksa'ya götüren Allah eksiklerden uzaktır. Onu oraya, yani çevresini bereketli kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah diyor. Ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye götürdük. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya. İnnehu huves-semi'ul basir. O işiten ve görendir. Şimdi bu Mescid-i Aksa dendiği zaman sizin de aklınıza hemen Kudüs'teki mescit gelir değil mi? Kudüs'teki mescit yine bu suredeki ayetlerde anlatıldığı gibi iki kere yıkılmıştır. Yani birçok kere yıkılmış ama tümüyle yıkıldığı iki kere olmuştur ki az önce Üzeyir Aleyhisselam'la ilgili ayet-i kerimeyi okuduğumuzda Kudüs'ün ilk yıkılışıydı o. Buhtunnasr tarafından Nabukadnazzar diyorlar Batılılar ona. Buhtunnasr tarafından yıkılmış Yerle bir edilmiş ve halkı sürgün edilerek şeye götürülmüş, Babil'e götürülmüş. Bugün Irak Savaşı'nın çıkış sebeplerinin başında bu geliyor. Yani Batılıların oraya müdahalesinin başında bu geliyor. Kur'an-ı Kerim'de de Cenab-ı Hak bu olayı anlatıyor. Zaten az önceki ayette olduğu gibi bu İsra suresinde de anlatıyor. Diyor ki size diyor o kitapta, yani Musa'ya verilen kitapta, yukarıda ve ateyna Musa'l kitap dedi. Musa'ya verilen kitapta İsrailoğulları için şu yazılmıştır, şu hüküm konmuştur. İki kere diyor yeryüzünde bozgun çıkaracaksınız ve kibirlendikçe, büyüklendikçe de büyükleneceksiniz diyor. Onlardan birincisi geldiği zaman, işte hemen 4 ve 5. ayetleri okuyorum. فَاِذَا جَاءَ وَعْدُ اُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا اُلِي بَأْسٍ شَد۪يدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ. Diyor ki birincisinin zamanı geldiğin zaman güçlü kullarımızı gönderdik üzerinize. Evlerin aralarına kadar girdiler. Yani her tarafı didik didik ettiler. Ve kâne va'den mef'ûle, bu yerine getirilmiş bir söz oldu. Birinci yıkılışı. Mescit yıkıldı diyoruz, onu bir sonraki ayetten anlayacağız. Sümme raded, yok biz iki sonraki ayetten. Sümme radednâ lekumul kerrete aleyhim. Bunun arkasından size tekrar bir güç verdik. Persliler geliyor, Babil'i işgal ediyorlar. Orada serbest bırakıyorlar Yahudileri. Yahudiler tekrar Kudüs'e dönüyorlar. 25 yıllık bir çalışmadan sonra Süleyman Mescidini ya da Eyle Mescidini yeniden inşa ediyorlar. Beyt-i Makdis de deniyor oraya. Sonra diyor size tekrar, bundan sonra tekrar güçleniyorlar, kuvvetleniyorlar, malları, çoluk çocukları ve askeri güçleri oluşuyor. Sonra diyor ki Allahü Teala in ahsentum ahsentum li enfusikum. İyi davranırsanız faydasını siz kendiniz görürsünüz. Size kalmış. İyi davranırsanız tamam, problem yok. Ve in ese'tum felaha. Kötü davranırsanız gene cezayı siz kendiniz görürsünüz. Yani insanlar da böyledir. Bir kişinin en büyük düşmanı kendisidir. En büyük dostu da kendisidir. Başka başka dışarıda dost düşman aramaya gerek yok. فَاِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ, İkinci söz verilen durum gelince, yani şartlar oluşunca, çünkü iyilik yaparsanız problem yok diyor ya, o zaman öbürü ne demektir? Şartlar oluşunca demektir, değil mi?
Liyesu'u vucuhekum. Yüzlerinizi kara çıkarsınlar. Bu lamın taalluk ettiği bir fiil var. O fiil de yine yukarıdaki ba'sne aleyküm ibaden lena uli be'sin şedidini tekrar etmemiş Allahü Teala. Tekrar kullarımızı üzerinize gönderdik. Güçlü kullarımızı ki sizin yüzünüzü kara etsinler. Ve liyedhulul mescide kema dehaluhu evvele marra. İşte buradan anlıyoruz. Birinci kez mescide girdikleri gibi girsinler. Demek ki birinci kez de mescide girilmiş. Yukarıda mescid geçmemişti ama girsinler ve liyutebbiru ma alev tetbire, hakimiyet kurdukları her şeyi yerle bir etsinler. Hakimiyet kurdukları, şimdi mescide hakim oldukları anlaşılıyor mu? Mescide giriyorlar, hakimiyet. Yerle bir etsinler. İşte ikincisi de Titus tarafından 70 yılında, işte bu ayette belirtilen olmuş. Roma kumandanı ve mescit tamamen yıkılmış. Eski Kudüs'ü çeviren dış duvarlardan bir duvar kalmış ki ona ağlama duvarı olarak bugün Yahudiler şey yapıyorlar. O mescidin bir duvarı olarak kabul ediyorlar. Dolayısıyla Kudüs'teki mescit dediğimiz, yani Süleyman Mabedi 70 yılından beri yok. Böyle bir mabet yok. Ömer radıyallahu anh Kudüs'e girdiği zaman, Kudüs'ün anahtarlarını alıp da girdiği zaman mescidin bulunduğu yer molozlarla dolu. Çöplük yapılmış. Şehrin çöplüğü olmuş. Hazreti Ömer o sahra denen taşın ön tarafında taşı arkaya alacak şekilde orayı kendisi de uğraşmış. Temizlemişler. Elleri şeyle oraya bir yer açmışlar namaz kılacak kadar. Ve orada namaz kılmışlar. Daha sonra oraya bir mescit yaptırmış Hazreti Ömer. Ondan çok sonra Emevi halifesi Abdülmelik bin Mervan Kubbetus Sahra denen yeri yaptırmış. Yani o taşın bulunduğu yere o hani böyle altıgen bir bina, üstü böyle altın kaplı gibi var ya, ona Kubbetus Sahra deniyor. Altında taş var. Onların, Yahudilerin kutsal gördüğü taş var ki orada kurban falan kestikleri yer onların. Onu yaptırmış. Sonra Abdülmelik'in oğlu neydi adı? Neyse, Velid diye hatırlıyorum. O da bugün Mescid-i Aksa adı verilen camiyi yaptırmış.
Şimdi bugün insanlar oraya Mescid-i Aksa diyorlar. Peygamberimiz zamanında böyle bir şey yok. Ama biliyorsunuz bazı hadislerde Peygamberimiz onun kapısını, penceresini sayar. Hutbelerde de bu anlattıklarımın tamamı, şu anda size anlatıyorum ya, Türkiye Diyanet Vakfı'nın yayınladığı İslam Ansiklopedisinde gidin evlerinizde görürsünüz. Şimdi Diyanet bir taraftan bunu yazıyor. Öbür taraftan da Cuma hutbelerinde Peygamber Efendimiz oranın kapısını bacasını saydırıyor. Mekke'den alıp Kudüs'e götürüyor. Ya Kudüs'te ve işin daha ilginci, kitaplarımızda şu yazar. Mekke'den Kudüs'e kadar olan kısım Kur'an'la sabittir. Bunu inkar eden kafir olur. Kudüs'ten göklere kadar çıkan kısım da hadiste sabittir. Onu inkar edene bir şey olmaz. Yahu kardeşim, bunu nereden çıkarıyorsunuz?